Evet gençler, hepinize merhaba, iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum. Şimdi e, bugün kitabımızın son konusu eşitsizlikler e, konusunu çözmeye başlayacağım. E, sanırsam bir üç ya da dört test olması gerekiyor. Şimdi bu testi bitirdikten sonra da artık e, polinom fasikülünün bize ait olan kısmını, bütün sorularını çözmüş olacağız. Tabii bunun akabinde e, parabol ve eşitsizliklerle ilgili konu anlatımlarında konu anlatım kısmına eşitsizlik konusu bittikten sonra yükleyeceğim. Yani o, o konu anlatımlar şu anda hazır ama e, hemen kitabı bitirmek istiyorum. E, akabinde iki kitap birden gideceğiz. E, hem trigonometri fasikülü hem fonksiyon fasikülü. Yani gün içerisinde e, amacım şu: üç test fonksiyon, üç test trigonometri yükleyip ikisini e, bir anda bitirebilme adına işlemler yapacağım. Çünkü fonksiyon ve trigonometri ikisi en çok istenen fasiküldü. Onlar bittikten sonra akabinde limit türev ve integral fasiküllerine başlayacağım. Araya da bir sayılar e, fasikülünü sıkıştırabilirsek ne mutlu bize. Şimdi şöyle sorular geliyor. E, hocam A Y T e, kitabını çözecek misiniz? Şimdi A Y T kitabının içerisinde e, böyle ezber bozan sorular, yani son testler, son yazdığımız testlerin e, böyle çok böyle düşündürücü sorularını çözeceğim. Ama A Y T soru bankasını baştan aşağı çözmeyeceğim. Çünkü acil matematiğin sayfasında zaten e, çözülü bir halde var. Ancak e, benden hani istiyorlar işte yazarından çözüm hocam olsun, e, siz de çözün e, diyen çok öğrenci oldu. Gençler, e, A Y T kitabımız önümüzdeki sene değişiyor. Değişeceği için <clears throat> hani kitabı şimdiden e, çözmüş olsak önümüzdeki sene için bize bir çok büyük bir faydası olmayacak. Ama dediğim gibi sizin en çok zorlandığınız soru tarzlarının ne olduğunu biliyorum. Sonuçta ben de bir kurum sahibiyim. E, ve dershane içerisinde bize en çok gelen soruları tespit edip öğrencilerimize de e, sorup o soruları seçip böyle her konudan yirmi yirmi beş tane ezber bozan soru tarzı ve üzerine düşündürücü soru tarzlarını A Y T Soru Bankası'ndan burada paylaşacağız. Yani en azından şöyle diyeceğiz. A Y T Soru Bankası'ndan inciler diye bir e, oynatma listesi açıp orada konu konu her konunun e, şöyle düşündürücü olan sorularını birlikte çözeceğiz gençler. Şimdi vakit kaybetmeden hemen eşitsizlikler konusuna başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki x kare artı iki x eksi üç büyüktür sıfır. Şimdi gençler biz ne yapıyoruz? Şimdi e, bizde bir px ve qx gibi iki tane polinom varsa eğer bu px ve qx'in köklerini belirliyorduk. Köklerini belirleyip bir kök tablosu çiziyorduk ve kök tablosundan sonra işaret e, kısmına gidiyorduk. İşaret kısmında da artı eksi artı eksi çift katlı köklerde işaretin değişmeyeceğini biliyorduk. Bunları yeri geldiğinde hepsine söyleyeceğim. Onda bir sıkıntı yok ama şimdilik e, başlayacağımız noktaya göre köklerine bir bakalım. Şimdi x kare artı iki ifadesinin kökü yok. Yani en azından karmaşık sayıları görmüştük. Reel kökü yok. Doğru mu? E, x eksi üçün kökü ise gençler üç. Yani bu eşitsizlik sisteminin komple baktığımızda tek bir kökü var. O da üç. Peki eşitsizlik sisteminde hemen tablomu çizeyim. Tablomu çizdiğimde gençler üç noktasını buraya koyduğumda işaretlere bakacağım. X kare artı iki ifadesinin kökü olmasa da işaret tablosuna muhakkak katılması gerekiyor. Artının artıya bölümü artı yapacağı için artı eksi olarak gitti. Çünkü üç noktası e, zaten o işareti değiştiriyor. Şimdi bu ifadeye çözüm kümesi diyor. Bana ne demiş? Büyüktür sıfır. Yani büyüktür sıfır olan kısım artı kısım değil mi? Ama üçün paydada olduğu için e, zaten eşitlik yok da eşitlik olsa bile paydada olduğu için dahil olmayacağını biliyorum. O yüzden bu ifademin çözüm kümesi üçten sonsuza, çünkü artı kısım budur. Yani birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Ee, zor bir şey değil. Yavaş yavaş anlat anlata gideceğiz. He şimdi eşitsizliklerde de şöyle bir şey var gençler. Şimdi eşitsizlik dediğiniz aslında bir grafiğin işaretlerini, yani grafiğin hangi noktada yukarıda hangi noktada aşağıda olduğu. E şimdi baktığında mesela bu ifadeye göre tabii yukarılarda ve aşağılarda hangi hareketleri yapıyorlar onları türev gördüğümüzde polinom fonksiyonların grafiklerinde çok çok fazla bir şekilde göreceğiz ki üzerine e, hatta GeoGebra e, sistemini açıp orada teker teker beraber inceleyeceğiz. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak e, şimdi gayri ihtiyari bir grafik çizdiğimde diyor ki şu üç noktasının sağ tarafı yukarıda, üç noktasının sol tarafı aşağıda. Yani böyle bir grafik. Ama dediğim gibi şu aşağıda neler yapıyor, bu yukarıda neler yapıyor onu bilmiyorum. Sadece üçün sağ tarafında x ekseninin üzerinde olduğunu biliyorum. üçün sol tarafında ise x ekseninin altında olduğunu biliyorum. Bildiğim bir ifade bu. Yani en azından eşitsizlik konusunda bildiğim bir ifade bu. Ama hocam hangi hareketleri yapıyor dediğinizde orada e, türev konusunda bunları sizlere daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Birinci sorumuzun cevabı A seçeneği. Şimdi geldik ikinci sorumuza. iki eksi x, x artı iki demiş. İlk önce kökleri bulalım. İlk kök nedir gençler? X'in iki oldu. Peki ikinci kökün ne olduğunu biliyorum. X'in eksi iki olduğunu biliyorum. Tamam, çok güzel. Hemen geldik bir e, kök tablosu çizdik ve bu arkadaşları boy sırasına bir diziyoruz. Eksi iki ve iki. İşaret ne? Şimdi bunun işaretinin eksi olduğunu biliyorum. Bunun işaretinin artı. İşarete bakarken de neye göre bakıyorduk? Baş katsayının işaretine. Şimdi iki eksi x dediğimiz birinci dereceden bir denklem. X'in katsayısı eksi. İkinci dereceden x artı iki katsayısı artı. Demek ki en sağ taraf eksi, artı ve eksi şekliyle olacak. Peki bu ifadenin neyini istiyor? Ee, büyüktür sıfır.
Yani bu kısmı mı istiyor benden? Yani ben bu kısmı istediğinde eksi iki ile iki olduğunu söyleyebilir miyim? Peki eksi iki ile iki olduğunda burada eksi bir, sıfır, bir değerlerini alacak mı? Çünkü üç tane değeri var. Doğru mu? Büyüktür sıfır diyor. Hemen dedim ki kaç farklı e, tam sayı değeri vardır demiş. üç farklı tam sayı değeri vardır diyorum. Şimdi bu da dediğim gibi tamamen grafikler üzerinde kurulu bir yapı. Atıyorum şurada eksi iki varsa, şurada iki ifadesi varsa eksi ikinin sol tarafında aşağıda, eksi iki ile iki ifadesinde yukarıda, ikiden sonra aşağıda. Böyle bir ifade. Nitekim de baktığımda mesela parabol konusunu gördük. Gerçekten böyle mi? Bu ifadeye baktığımda bir çarptığımda ne olacak gençler? Matematik konuşalım en azından. e, iki ile x'i çarptım iki x, iki kere iki dört, eksi x kare, eksi iki x. Peki bu ifadeye göre ne oldu? Eksi x kare artı dört oldu. Eksi x, x kare fonksiyonunun parabolünün dört birim yukarı çıkartılmış hali bak. Burası dört. Peki eşittir sıfır dediğimde kökler ne yapar? ikiye eksi iki. Bak onlar da burada. Doğru mu? Gerçekten de e, bu eşitsizlik grafikleri bize, eşitsizlik tabloları bize aslında grafiği çizdiriyor. Yani diyor ki bak eksi ikiye kadar böyle, eksi iki ile iki arasında burada bir şey var diyor. X ekseni. Eksi ikinin sol tarafında aşağıda, eksi iki ile iki arasında x eksenin üzerinde, ikiden sonra aşağıda. Tabii yukarıda hareketler yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. En azından karşımda şu an parabol var. Parabolde bir önceki konumuzda görmüştük detaylı bir şekilde. O yüzden bunda bir sıkıntı yok. Ama mesela üç, dört, beş, altı belki bininci derece bile fonksiyonlar bize verecek. Dediğim gibi onların yukarıdaki ve aşağıdaki hareketlerini e, türevle belirleyeceğiz. Şu tablo bana en azından şunu söylüyor. X ekseninin üzerinde hangi e, sayılar var, altında hangi sayılar var? Yani eşitsizlik tablosunun tamamen yaradığı iş zaten bu gençler.